Erbaa'dayız. 28 Mayıs 2021 Eski belediye hamamı yanındayız. Önceden burada belediye hamamı vardı. Şimdi köşe mahal oldu. Karşısındaki kaldırımlar yapılıyor. 2-3 gündür. Gördüğünüz gibi güzel oluyor. Güzel oluyor da burada bir lokal kapağı var. Nedense bir türlü 3 gündür gelmedi. En son bugün gelecek dediler. Bugün kapak gelmiş. Ama geri mi gitti kapak? Ne oldu ustalar?
Evet, geri gitti.
Niye getirdiler, niye geri götürdüler? Ne dediler? Biz yapamak mı dediler?
Evet.
Kim yapacakmış o kapağı?
Onlar.
Vallahi bilemiyorum. Yetkililer. Ha, burası da az kaldı şimdi. Bura bittikten sonra biz bu ustaları daha bulamayız. Bu kapak böyle mi kalacak burası? Evet, belediye fen işlerinden yetkililer. Videomuzu izleyenler söyleyin, bu kapak gelsin bugün takılsın buraya. Bu kapağın takılması lazım burada. Bura bu şekilde kalacak. Görüldüğü gibi kaldırımımız güzel oldu. Buralar yapılırken çok videolar çektik. Güzel oldu. Aslında burada bir de elektrik panosu var. Tahminimce bu panonun da değişmesi lazım. İyi bir yere konulması lazım. TEDAŞ'tan yetkililer, sizlere sesleniyorum. Bu elektrik panosu burada kaba düşüyor. Daha güzel bir yere konmuş olsa daha güzel olacak. İnşallah diyelim. Bura Cumhuriyet Mahallesi, Erbaa'nın merkezi. Çok güzel olması lazım. Erbaa'nın her tarafı iyi olması lazım, güzel olması lazım. Burası Köşe Mahal. Burada bir de elektrik direğimiz var, görüyorsunuz. Eski sistem. Cumhuriyet Mahallesi'nin her tarafı yeni sistem direklerle donatıldı inşallah. Buradaki direk de değiştirilir diyelim. Gerekiyorsa tabii. Belediye başkanımız bu videoyu izlerse gereğini yapacağından eminim. Yeni sistem elektrik direği istiyoruz. Elektrik panosunun daha uygun yere konulmasını istiyoruz. Ve en kısa zamanda burada bulunan lokal kapağının yerine konmasını istiyoruz. Bugünden sonra bu ustaları burada bulamayız. Bu kapak burada kırık.
Evet ustalar, sizlerin de elinize sağlık. Güzel yaptınız buraları. İnşallah bu lokal kapağını da takmadan gitmezsiniz diyelim. Afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Sizin de videolarınızı çektik, YouTube'a attık. Siz de hakkınızı helal edin. İşte burası Köşe Mahal. Burada belediye hamamı vardı. Hamam yıkıldı. Köşe Mahal buraya dikildi. Evet, Tokat, ERBAA, Köşe Mahal yanından hepinize sevgi ve selamlar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalıma abone olun. Teşekkürler.